Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Kamu çerçeve protokolü imzalandı. Yevmiye yevmiye kim ne alacak? 9 ayrı video yaptık arkadaşlar. Hepsi kanalda mevcuttur. Bilginiz olsun. Yeni zamlara göre, seyyanen zamlara göre, %12 maaş zammına göre kim ne alacak hesapladık. Öz Sağlık Sendikası da arkadaşlar tablo halinde Sağlık Bakanlığı çalışan işçilerin ne alacağını tablolaştırdı. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Biz de bunu size videolaştırmak istedik. 9 ayrı videonun üzerine bu da 10. video olsun arkadaşlar. Sağlık Bakanlığı'na özel. Bakın arkadaşlar. İşletme Toplu Sözleşmesi mali hakları 2021 yılı 2. 6 ay zammı %5,37 enflasyon farkı dahil arkadaşlar. 119 lira 25 kuruş gün. Bunlar tabi siyah kısım arkadaşlar. Eski maaş zamları, kırmızı kısım yeni maaş zamları arkadaşlar. Şimdi beraber kıyaslayalım. Günlük en düşük YM 119 lira 25 kuruş asgari ücret idi. 2021 yılı 1. 6 ay %12 ücret zammı eklenmiş. Taban ücret uygulaması 153 lira 86 kuruş olmuş. 2021 yılı 2. 6 ay %5 ücret zammı arkadaşlar 160 lira 78 kuruş gün olmuş arkadaşlar. En düşük aylık brüt ücret 3577 lira 50 kuruştan 4591 lira 80 kuruşa çıkmış. İkinci 6 aylık zamda da arkadaşlar 4821 lira 38 kuruşa çıkmış. En düşük hizmet zammı 465 lira 87 kuruştu eski hali. Birinci 6 ay zammı ile birlikte 596 lira 93 kuruş olmuş. İkinci 6 aylık zammı ile birlikte 626 lira 76 kuruşa çıktı arkadaşlar. Sosyal yardım 425 lira 85 kuruştan aydan arkadaşlar yeni zam ile birlikte 476 lira 83 kuruşa çıkıyor. İkinci 6 aylık zamda da 499 lira 83 kuruşa çıkıyor arkadaşlar. Meslek risk tazminatı 26 gün üzerinden hesaplanmıştır. Şoför 61 lira 80 kuruş, ambulans şoförü 123 lira 76 kuruş. Eski halleri bunlar, yeni halleri. Birinci 6 ayda şoför 69 lira 30 kuruş, ambulans şoförü 138 lira 61 kuruş ay. İkinci 6 ay zammı da arkadaşlar şoför 72 lira 77 kuruş, ambulans şoförü 145 lira 54 kuruş oluyor arkadaşlar ikinci 6 aylık zamda. Yemek yardımı eski haliyle mevcut haliyle 12 lira 98 kuruş gün. İkinci 6 aylık zam ile 14 lira 53 kuruş. İkinci 6 aylık zam da 15 lira 26 kuruş oldu arkadaşlar. İş sağlığı ve iş güvenliği 20 gün üzerinden hesaplandı. 47 lira 60 kuruş TL ay. Yeni zamla 53 lira 31 kuruşa çıkıyor. İkinci 6 aylık zamla da 55 lira 97 kuruş oluyor arkadaşlar. Giyim yardım Eylül ayında ödenecek. 294 lira 60 kuruş eski hali, 329 lira 95 kuruş yeni hali. İkinci 6 aylık zamla da 346 lira 45 kuruş oluyor arkadaşlar. Evlenme yardımı 248 lira 48 kuruş. Yeni haliyle arkadaşlar 269 lira oldu. İkinci 6 aylık zam da 282 lira 80 kuruşa çıkıyor arkadaşlar. Doğum yardımı eski hali mevcut hali 120 lira 22 kuruş. Yeni hali birinci 6 aylık zamla 134 lira 65 kuruş oluyor. İkinci 6 aylık zamla da 141 lira 38 kuruş oluyor arkadaşlar. Kreş çocuk bakım yardımı 8 lira 48 kuruş mevcut hali. 9 lira 49 kuruşa çıkıyor birinci 6 aylık zamda. 9 lira 97 kuruşta da ikinci 6 aylık zamda çıkıyor. Analık yardımı TL ay 12 lira 63 kuruş mevcut durumda. Zamlı durumda 14 lira 15 kuruş arkadaşlar. İkinci 6 aylık zamda da 14 lira 85 kuruş oluyor arkadaşlar. Ek ödeme Mayıs ayında ödenecek. 888 lira 73 kuruş mevcut haliyle ödendi. 995 lira 37 kuruş da arkadaşlar yeni zamlarla ödenecek miktar. İşe gidiş dönüşün sağlanması belediye rayiç bedeli olmayan yerler için 90 lira 38 kuruş ay. Yeni zamla birlikte 101 lira 23 kuruş oldu. İkinci 6 aylık zamla da 106 lira 29 kuruş oldu arkadaşlar. Not: İşletme toplu iş sözleşmesi kapsamında kamu kurum ve kuruluşlarında çalışan sendika üyesi işçilere her tam hizmet yılı için 7 TL ay hizmet zammı ödenecektir. KYK ile daimi işçi kadrosuna geçirilen işçilerin kıdem esas yıl başlangıcı 2 Nisan 2018 olacaktır arkadaşlar. Daha önceki videolarda da bundan size bahsetmiştik. Örnek 3 yıllık hizmeti olan bir işçiye 3 çarpı 7 21 TL her ay arkadaşlar hizmet zammı da ödenecek. Bu da iyi oldu. Maaşlarda da bir artış oldu bunlar arkadaşlar. Bütün işleri kapsıyor bu da. Not 2. Enflasyon oranında %5 aşması halinde ücret zammına eklenecek olan oran ikinci yıl birinci 6 aylık dönem içinde geçerli olacak arkadaşlar. Evet, umarız faydalı olmuştur. Sağlık Bakanlığı çalışan işçi arkadaşlar. İnini cinin hepsini sizlere sunduk. Öz Sağlık İş Sendikası'na da bu tablo için teşekkür ediyoruz. Güzel bir tablo hazırlamışlar. Biz de sizlere videolaştırdık arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Memnun ettim size bu maaş zamları. Yorumlarınızı videonun altına bekliyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ekranda da arkadaşlar bakın brüt brüt kim neye alacak. Onların videolarını ekledik. Sağlı sollu izlemenizi öneriyorum. Abone olup bildirim zilini açın. Hiçbir özel videoyu kaçırmayın. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.